Selam, hoş geldiniz. Neyi duymalısınız? Kartlarınızı çekiyorum. Bir kart alayım. Kaçış dedim. Kaçmak, uzak durmak, itmek, engellemek. Nereye gidiyorsun? <gasps> Aa, bunu söyleyince aklıma geldi. Nereye gittiğini sanıyorsun? Aa, Dire Straits mi? Dire Straits parçası. <laughs> Takıntı. Okey. Kaçarak sizde bir takıntı yaratmaya çalışıyor ama bence kendisi kaçmaya taktığı için asıl takıntı sahibi kendisi. Obsesyon. Bakayım şuradan kaçar kaçmaz kaç e, kaçsa bile size geri dönmekten kendini alıkoyamayan birisi olacak gibi görünüyor burası. Aklım parçada kaldı valla. <laughs> Hmm, okey. Çok kararlı bir e, gidiş yapmış. Çok kararlı bir gidiş yapmış ama e, şimdi yürüdüğü yola geri dönüp bakıyor gibi. Ya işte aynen. Ee, bu kovalanmaya alışkın biri arkadaşım. Bakın görüyorsunuz da zaten. Ee, kaçmış kaçmış böyle gitmiş ama bir yerde e, arkaya dönüp bakma ihtiyacı hissediyor yani. Arkamdan hiç ses gelmiyor. Hayırdır? Peşimde kimse yok. Aa, çok enteresan. Nerede kaldın? Niye gelmiyorsun arkamdan <laughs> dediği bir şey. Böyle yola bakıyor yani. Gözlerim sana arıyor. Nerede kaldın? Hala yazmadın. Yani nereye gittin, niye yazmıyorsun falan diye sorman gerekiyordu diyor sizin için. Evet. Ee, bu <laughs> yolun geri kalanı keyifli değil artık. Peşinden gideceğinizi düşünürkenki kısmı keyifliydi ama yolun geri kalanı, kalanı keyifli değil. Okey. Ya şimdi bu insanda bir e, bu kaçış halini önce bir e, yavaşlaması ve sonra duraksaması var. Sonra da tıpış tıpış size geri dönüşü var arkadaşım buranın. Yani bayağı e, konuyu idrak ettikten sonra bayağı hızlı bir şekilde geri vites yapıyor ve e, size doğru gelmek istiyor. Bayağı sıralı e, şey geldi. Hikaye örgüsü, giriş gelişme sonuç olarak geldi burası. Gerçekten. Ee, çok eminmiş yani. Çok emin hani siz yazacaksınız falan. Ne oldu?
Neden böyle yapıyorsun? Bir şey mi söyledim? Yanlış bir şey mi söyledim? Yanlış bir şey mi yaptım? <laughs> Bunları söyleyeceğinizi zannediyor. Okay. Ama e, yok. Bu yolu gözü yollarda kalmış ve e, kesinlikle siz gitmediğiniz için size geri gelmek isteyen birisi var. Yani bu şey oyunu işte, aşk oyunu, takıntı oyunu, hani siz onu takıntı yapacaksınız zannediyor. E, ama aslında hep böyle e, sizden bir reaksiyon almak üzerine kurulu bir oyun olduğu için bu aslında siz ona bağlı değilsiniz. O size bağlı oluyor yani. Ya da bağımlı oluyor. E, çünkü siz e, tepki verip vermemekte özgürsünüz. Ama bu insan hamlesini zaten ilk başta sizin tepkinize göre yapmış ve özgür değil. Böyle. Okey. Tılsım üçlüsü, tılsım altılısı, aslan adam. Bir kart daha alayım. Tılsım yaveri. Sizden giden bir e, bir durum yok ya, bir şey yok bu insanda. Yalnız çok emin hani ya o bana yazacak işte. Ne eninde sonunda beni merak edecek yani. Ya da işte eninde sonunda ona kendisini bir e, sorgulatacağım ben. Bir merak edecek nereye gittiğimi, bir hmm, yanlış bir şey mi yaptım falan diye işte ya da benim başıma kötü bir iş mi geldi diye merak edecek kesin. Ya çok emin. Hani hep böyle taktik böyle işlemiş yani. Bu çok taktik, taktik, taktik bir insan. Hani artık düşünüp taktik yapmasına bile gerek yok. Ezbere bir hamle yapmış aslında. Ezberlediği şeyi yapmış yani. Ee, ama sizden istediği cevap gitmiyor arkadaşım. İyi yapıyorsunuz. Vallahi bravo. Düşmemişsiniz oyuna. Ya düşebilirsiniz yani. O da kötü bir şey değil. Düşer kalkar öğreniriz sonuçta. Ama e, ya ya e, daha önceden siz de çok güzel konuşuyordunuz bu insana karşı. Ee, siz de mi love bombing yaptınız yoksa? Hı? Siz de mi love bombing yaptınız? Ee, yani güzel güzel konuşmuşsunuz bir şekilde. S- Samimiyetle de konuşmuş olabilirsiniz. Siz de taktik olarak fazlaca üstüne gidip böyle çok fazla ilgi göstermiş olabilirsiniz. Ama artık göstermiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu işler parayla değil sırayla. Ee, sıra bunda. Size yazma sırası, adım atma sırası bu insanda arkadaşım. Bu kişi bunu biliyor yani. Hmm, bakalım. Üç kart daha alalım.
Tılsım sekizlisi. Çok da tılsım geldi. Ee, bir bakayım, yanındaki kartlara bakacağım. O değnek sekizlisi. Dayanamıyor bu. Dayanamayacak. Yani bu, bu ım, şimdi bu insandan bir süredir haber almamış olabilirsiniz. Bu e, kaçmaya devam etmiş. Gittiği yönde devam etmiş yani e, kararlı bir şekilde. Sonra bir duruyor. Hani durup e, bir sakinleşiyor ve arkasına bakıyor. E, ondan sonra bekliyor bekliyor. Hani hala arkasına bakarken süreçte hala sizden bir şey gitmeyince bir anda e, çark ediyor ve bir anda işler çok hızlanıyor diyeyim. Bir kart daha alalım. Ee, size hamlesi olacak. Bu sefer e, fazla olacak. Ya siz sırayla mı love bombing yapıyorsunuz ya? Sırayla sırayla deyip duruyorum. Var herhalde öyle bir şey. Burada da bu sefer bu bu sefer bu geliyor. Ee, ama çok fazla geliyor. Anlatabiliyor muyum? Hem çok hızlı geliyor hem çok fazla geliyor. Ee, sizin vazgeçmiş olabileceğiniz, sizi kaybetmiş olabileceği korkusuyla falan bu sefer daha büyük büyük. E yani üç gündür neredeydin, bir haftadır neredeydin ya da hatta bir aydır neredeydin, hani hiçbir şey yazmıyorsun. Şimdi durup dururken hani pat diye geldin, o kadar fazla yazıyorsun ki yani sabah akşam yazıyorsun ya da işte arıyorsun falan. Yani too much, too much diyorsunuz bu insana siz. Aynen. Ee, okey, bu insana bir e, bunu bir sorgudan geçireceksiniz siz. Yani size kafasına göre istediği zaman gelip de canı istediği zaman gidemez. Konuşamaz. Böyle bir aranızda konuşma geçecek. Siz e, bu insana dersini vereceksiniz. E, sorularınız olacak olabilir ki sor, yani sorabilirsiniz tabii sorularınızı bir sorguya çekeceksiniz ama şey de olabilir yani. E, sana söyleyeceğim laflar var. E, gel bakalım şimdi, madem hani benimle konuşmak istiyorsun, o zaman gel de önce bu söyleyeceklerimi dinle diyecek olabilirsiniz.